Yani bizim gördüğümüz kadarıyla şeriatın naslarından anladığımız bulaşıcı hastalık ismini ıtlak etmek caizdir. Caizdir. Ama bulaşıcı hastalığın kendisi sebep değildir. Sebep Allah'ın kaderidir esasta. Bu da 30 kişi var. Misal veriyorum. O 30 kişiden bir tanesi hasta olmuş. O 30 kişiden bir tanesi hasta olmuş, cüzzam olmuş. Diğer hepsine bulaşmış. O ilkine bulaştıran Allah Azze ve Celle kaderle. Dolayısıyla hastalık bulaşıyor ama sebebi gene takdir eden kim? Allah Subhanahu ve Teala. İnsanların hatta bu bozuk algısını yok etmek için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cüzzam hastası biriyle aynı kaptan yemek yiyor. Ama şeriat sebebi almayı yani terk etmeyi mi emretmiş? Yok. Yani meşhur kıssadır. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Şam valisiyken Ömer radıyallahu anh'ın hilafetinde Şam'da bulaşıcı hastalık olduğu için Ömer radıyallahu anhu Şam'a girmemiştir. Amr İbnül As hadisi söylüyor. Bir yerde bulaşıcı hastalık varsa oraya girmeyin diye Resulullah'tan hadisi nakledince ne yapıyor? Ömer girmiyor. Zaten Ebu Ubeyde İbnül Cerrah da bu bulaşıcı hastalıktan şehit oluyor Şam'da. Allah kendisine rahmet etsin, razı olsun, razı oldu da.